Selamun aleyküm herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Maceramız devam ediyor. Vızvızın dileği. <laughs> Vız, günaydın Vızvız diye seslendi ayçiçeği. Gözlerini açan arı odasının camının hemen karşısındaki güzel çiçeğe baktı. Sana da günaydın ayçiçeği. Ne güzel bir gün değil mi? Vızvız yatağından kalkıp hemen hazırlandı. Yoğun bir gün onu bekliyordu. Gezmeleri gereken onlarca çiçek ve toplamaları gereken bir o kadar çiçek tozu vardı. Vız vız uzun süredir mutsuzdu. Kovanda kendini hapsolmuş gibi hissediyordu. Aslında gezmekten çok keyif alıyordu. Rengarenk çiçekler arasında uçmak, türlü güzel kokular keşfetmek ne kadar da güzeldi. Ama her sabah uyanıp aynı şeyleri yapmaktan sıkılmaya başlamıştı. Artık özgür olmak istiyordu. Dile, dil, dilediği zaman dilediği yere yolculuk yapmayı, ne yazık ki her gün uyanıp toplaması gereken bir sürü çiçek tozu vardı. O yüzden yaşadığı yeri bir türlü terk edemiyordu. Bu düşünceler içinde uçarken kendini büyük bilge bilgenin kovanının önünde buluverdi. Buraya nasıl gelmişti hiçbir fikri yoktu. Büyük bilge tüm arılar arasındaki en güvenilir ve bilgili arıydı. Belki bu mutsuzluğun çaresini bulabilirdi. Tüm bunları düşünürken büyük bilgenin sesiyle irkildi. Merhaba Vızvız, ben de seni bekliyordum. Vızvız şaşırdı. Geleceğimi nereden bildiniz? Unuttun mu? Ben bilge bir arıyım. Arılar dünyasındaki her şeyi duyarım, her şeyi bilirim. Söyle bakalım nedir seni, seni mutsuz eden şey? Artık çiçekleri dolaşıp çiçek tozu toplamaktan çok sıkıldım. Neden bunu biz arılar yapmalıyız? Bitkiler kendi başının çaresine bakabilirler. Ben özgür olmak istediğim yere özgür olmak istediğim yere gitmek ve yeni yerler keşfetmek istiyorum. Büyük bilge oturduğu yerden kalktı. Masadaki kilitli kutuyu açtı. İçinden küçük bir şişe çıkardı. Madem istediğin bu, al bunu vız vız. Bu nedir büyük bilge? Bu senin dileğini yerine getirebilecek bir iksir. İçinde sihirli arı sütü var. Yatmadan önce dileğini dile ve sonra tek seferde hepsini iç. Yalnız bundan kimseye bahsetme. Umarım gerçekten isteğin budur.
Çok teşekkür ederim büyük bilge. Vız vız heyecanla ve şişeyi kaptığı gibi hızlıca kovana uçtu. İçi içine sığmıyordu. Sonunda hayalleri gerçek olacaktı. Özgürlüğüne kavuşacaktı. O sırada arkadaşı ayçiçeğinin sesini duydu. Merhaba Vız Vız, günün nasıl geçti? Aslında Vız Vız arkadaşına her şeyi anlatmak için sabırsızlanıyordu. Fakat büyük bilgenin uyarısını hatırladı. Sonra yorucu bir gün geçirdim ayçiçeği. Hemen uyumalıyım. Yarın benim için yeni ve güzel bir gün olacak. İyi geceler. Yatağına uzanan Vız Vız büyük bilgenin verdiği iksiri aldı. Sonra tüm kalbiyle yarından sonra tüm arılar artık özgür olsun. Çiçek tozu toplamak, bal yapmak zorunda kalmasın diyerek bir dikişte iksiri bitirdi. Biraz sonra ise göz kapakları ağırlaştı. Derin bir uykuya daldı. Uyandığında hava hala karanlık gibiydi. Güneş her zamankinden az parlıyordu sanki. Ayçiçeğine seslendi ama kimse karşılık vermedi. Arkadaşını görmek için cama çıktı. Vız vız gözlerine inanamadı. Toprak kurumuş, tüm bitkiler kaybolmuştu. Daha dün kuşların yuvası olan ağaçlar kuru tahta parçalarına dönüşmüştü. Vız vız, ayçiçeği diye bağırdı ama ne ayçiçeği kalmıştı ne de diğer bitkiler. Ne olmuş burada? Arkadaşlarım nerede? Ağaçlar, çiçekler, hayvanlar, mavi gökyüzü nerede? Vız vız hızlıca kovana gitti. Kovanda kimsecikler kalmamıştı. Terk edilmiş gibiydi. Neredesiniz diye seslendi ama cevap veren olmadı. Dışarıya çıktı. Dışarısı daha kötü görünüyordu. Dereler kurumuş, çiçekler solmuştu. Neredeyse her şey yok olmuştu. Vız vız olanlara hiçbir anlam veremiyordu. Hızla büyük bilgenin kovanına uçtu. Uçarken umarım büyük bilge de ortadan kaybolmamıştır dedi. Kovana vardığında büyük bilgenin gitmek üzere olduğunu gördü. Büyük bilge dur, ne olur gitme. Neler oluyor burada? Dünyanın sonu gelmiş gibi, lütfen yardım et. Evet, dünyanın sonu bu. Vız vız, unuttun mu? Bu senin dileğindi. Hayır, ben böyle bir şey dilemedim. Ben sadece artık çiçek tozu toplamak istemediğimi söylemiştim. Bunun dünyanın sonu ile ne ilgisi olabilir?
Ah vız vız, bizler topladığımız çiçek tozlarını diğer çiçeklere taşıyarak bitkilerin çoğalmasına yardımcı oluyoruz. Bu tozları toplayıp ya yaşı, yaşıma taşımazsak bitkilerin nesli tükenir. Peki hayvanlar? Onlar nereye kayboldu? Bitkiler birçok hayvanın besin kaynağı, kaynağıydı. Vız vız onlar yok olunca hayvanlar da aç kaldı ve vız vız daha fazla dayanamadı. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ben böyle olsun istememiştim. Dileğimi geri alıyorum. Lütfen her şey eski haline dönsün. Lütfen, lütfen, lütfen. Vız vız haydi kalksana. Ne çok uyudum bugün uykucu. Vız vız yanı başındaki camda ay çiçeğini gördü. Gözlerini ovuşturdu. Tekrar baktı. Evet, bu arkadaşı ay çiçeğiydi. Üstelik gökyüzü masmavi, güneş ışıl ışıl, doğa ise yemyeşildi. Yatağından fırlayan vız vız ay çiçeğine sımsıkı sarıldı. Canım arkadaşım buradasın, gittiğini sanmıştım. Tüm bitkiler, hayvanlar, herkes gitmişti. Ama şimdi seni gördüğüme o kadar sevindim ki. Ayçiçeği olanlara bir anlam verememişti. Şaşkın şaşkın vız, vızvıza baka kaldı. Vız vız, he, ben hep buradayım, bir yere gitmedim ki. Sanırım kötü bir rüya görmüştüm. Evet dedi vız vız. Rüya olmalı, hem de çok kötü bir rüya. O sırada karşısındaki çiçeğin yaprakları arasında duran büyük bilgeyi gördü. Ona gülümsüyordu. Yoksa gördüğü rüya değil miydi? Bunu asla bilemeyecekti. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.